Haydin sizinle köy evime küçük bir tur yapalım. Önce bir selam verelim köyümüzden selamlar, saygılar, hayırlı günler. Arkadaşlar, burası bir küçük oda. Böyle değerlendirdim. Şöyle eski köy odalarını hatırlatsın diye. Şurada da sobamız var geçen seneden kalan. Yani çıkartmadık, böyle kurulu bırakıp gitmiştik. Şunlar da küçük kanepeler, yatak altından çıkan demirlik. Şöyle küçük kanepeler, bunu böyle değerlendirmek istedim. Şöyle üzerine minder yaptırdık. Bu pervazlarını. Böyle halı yastık. Şu nakışlı beyazdan eskiler oluyordu ya, hani ya, bilenler bilir, yastıkların üzerine. Böyle eskiyi hatırlatsın diye şöyle değerlendirdim bunu. Şurada balkonumuz var arkadaşlar. Şöyle açayım. Burası evin zaten her bir dört tarafından her taraf gözüküyor. Dağlar, bahçeler. Balkonun cam yaptırdık. Burada da kayısı. Malatya olunca zaten kayısı kurumuz, kayısılarımız her yerde görünebilir şimdi. Sergiler falan. Böyle. Burası böyle arkadaşlar. Şimdi öbür tarafa geçelim. Buradan da dışarı zaten yine böyle her taraf gözüküyor. Böyle tülleri de kısa tuttum arkadaşlar. Uzun tül istemiyorum. Hani e, renkli perdeler falan. Yani kullanmak istemedim. Sadece güneşlik bir böyle yarım tül daha güzel oluyor. Şöyle bir geriden alayım. Burası böyle. Burası da arkadaşlar odadan çıktığımız zaman orta giriş koridor. Şurada W C banyomuz var. Şu tarafta yatak odamız var. Kapının önüne şampu koydum. Kapı çarpmasın diye. Şöyle. Burada mutfağımız. Daha tam düzenlenmedi arkadaşlar. İki senedir, iki buçuk senedir böyle her geldiğimizde bir tarafı tamir edip anca yetiştirebiliyoruz. Zaten bir ay kalıyoruz biz burada. Şuraya dolap gelecek. Şöyle. Sular kesik olduğu için böyle su doldurdum, koydum. Kesilmeden sular. Şimdi mutfak dolabında biz gittiğimizde hani bunu yaptırdık. Teslim edilmemişti. Biz gidince teslim edildi. Yukarıdan takmışlar. Oraya uzanamadığım için sandalye ya da iki basamak bir merdiven olması gerekiyor. Oradan bazı şeyler böyle masanın üstüne bırakıyorum. Hani günlük kullandıklarım. Ondan böyle biraz kalabalık olsun. Şurada bir oda.
Şöyle buraya da böyle değerlendirdim. Minder, yastık. Yani her odayı bir değerlendirdim. Üç oda var. Dört oda hatta. Şöyle buradan da karşı yine dağlar gözüküyor. Mis gibi hava. Şöyle arkadaşlar çok güzel. Şurada da şöyle yüklüğümüz var. Kullanmadığımız hani yeni yorganlarımız misafirler için. Böyle bazı eşyalarımız burada. Bunlar tamamen e, düzülecek. Şunlar bavullarımız zaten gidecek. Fazla bir şey kalmıyor burada. Sadece şu taraf kalacak. Buradan da çıkalım. Orada da el süpürgem var. Burada bir oda. Böyle iki halı attım ortaya. Boşluk olmasın diye. İki kanepe. Şöyle üç tane sehpamız var. Üzerlerine de kendi yaptığım örtüler. Onları da öyle değerlendirdim. Köy evi olduğu için biraz böyle eskileri hatırlasın. Televizyon burada daha yerine konmadı. Sandalyeler zaten mutfak masasının sandalyeleri oraya sığmadığı için, kalabalık olduğu için yani buraya getirdim. Böyle güneşlerimi kapattım. Burada da yarım yine tül kullandım. Şunlar da eski şeyler olduğu için çıkartmadım hani kalsın diye. Böyle burada da bir balkonumuz var. Şöyle buraya da açabilirsem tabii. Şöyle açtım. Burada camlı balkon. Böyle. Şuradan da şu camı açayım. Şurada kayısı sergisi. Komşunun. Şöyle. Arkadaşlar biz bu eve üç senedir emek veriyoruz. Alt katta oturuyorlar ama burası depo gibi kullanıldığı için her geldiğimizde bir odayı temizledik. Bu hale getirdik. Çok şükür tam oturulacak hale geldi. Ufak tefek eksikler var. Onlar da artık çok yorulduğum için bu sene hiçbir şey yapmayacağım. Öyle bırakacağız. Burada ben size hoşça kalın diyeyim. Allah'a emanet olun. Videolarımı da beğenip abone olup bana destek olursanız sevinirim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.